Türkiye'de çocuklarımızın %34'ü yoksulluk içerisinde yaşamaktadır. TÜİK'e göre çocukları yeni giysilere sahip olamayan hane halkı oranı %9.2'dir. Günde en az bir kez et tüketemeyen çocukların oranı ise 23.1'dir. Yani her 5 çocuktan biri et yiyememektedir. Bu utanılacak tablonun sahibi de sizsiniz. Yine TÜİK verilerine göre bugün Türkiye'de 3,5 milyon çocuk çalışmak zorunda bırakılmaktadır. Çocuklarımız yoksulluk nedeniyle çalışmak zorunda kalıyor ve ucuz iş gücü olarak görülmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre 2023-2024 öğretim yılında 612 bin öğrenci eğitimin dışında kaldı. Ne eğitimde ne de istihdamda olan çocuklarımızın sayısı her geçen gün artmaktadır. Bu çocuklar çalışıyorlar mı yoksa sokaktalar mı belli değil. Bu çocuklarımız ya suça bulaşıyor ya da uyuşturucu batağına düşüyor. Suça bulaşan çocuk sayısı her geçen gün artmaktadır. Uyuşturucu kullanım yaşı 10 yaşa kadar inmiştir. Değerli milletvekilleri, bugün Erdoğan vatandaşı çocuk yapmaya teşvik ediyor. İktidar uzun yıllardır 3 çocuk dedi ama bırakın 3 çocuğu, her geçen gün artan yoksulluk nedeniyle aileler tek çocuk bile yapamaz hale geldiler. 23 yıldır iktidarda olanlar vatandaşı çocuk yapmıyor diye utanmadan bir de şikayet ediyorlar. Şimdi sormak lazım. Kendileri sarayda saltanat sürenler, çocukları lüks içinde yaşayanlar, ailelerin iki maaş dahi kendilerini geçindirmedikleri için çocuk yapamadıklarının farkındalar mı? Hem annenin hem de babanın çalışmak zorunda olduğu bir ortamda kreş fiyatlarının farkında mısınız? Kadınların ya çocuk ya iş tercihi ikileminde bırak. Arkadaşlar, başkalarının çocukları sizin yandaşlarınızın çocukları gibi ayrıcalıklı değil. Bu ülkede çocuklar sizin döneminizde olduğu kadar mağdur hiçbir dönemde olmamıştı. Ancak herkes şunu bilsin ki eğitimden koparıp ucuz iş gücü yaptığınız çocuklarımız da adalet aradığı için tutuklanan çocuklarımız da bu ülkenin yarın geleceği olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Genel Kurulu da saygıyla selamlıyorum.
Meclis kürsüsünde ilk yaptığım konuşmada tam olarak arkamda duran ve bana bütün hayatım boyunca verdiği gücü unutmayacağım Sırrı Süreyya Önder'i şifalar dileyerek bir kez daha anmak istiyorum. Tez zamanda umuyorum ki tekrar burada olur. Tekrar onun güler yüzünü, esprilerini hep birlikte tanıklık etmeye devam ederiz. Şimdi bugün çocuklardan bahsedeceğiz. Çocukların yoksulluğundan ve yoksun bırakıldığı gerçeklerden bahsedeceğiz. Yoksulluk tek boyutu olan ve nedenleri sadece bir sonucu etkilemeyen bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Çünkü yoksulluk sadece beslenmeyle, barınmayla ilgili değil, aslında çocukların 100 yıldır yoksun bırakıldığı dil ve kültür hakları, yaşam hakları inkar edilen bir gerçeklik olarak tam olarak karşımızda duruyor. Şimdi yoksulluk çok ciddi bir mesele ve bu meselenin ne kadar ciddi olduğunu biz TÜİK verilerine bakarak dahi görebiliyoruz. Her 4 çocuktan birinin okula aç gittiğinin ve okulda açlık sebebiyle baygınlık geçirdiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Fakat daha kötü bir tablo var ki o da Milli Eğitim Bakanı'nın okulda bir öğün ücretsiz yemek versek dahi hiçbir çocuk yemez dediği daha kötü, daha kabul edilemez bir tabloyla da karşı karşıyayız. Bakın ben ilkokuldayken bir öğün ücretsiz yemek olmasa dahi bir süt verilirdi ve bizler o sütü sırf evdeki kardeşlerimizle paylaşabilmek için okulda o sütü içmezdik. O sütü eve götürürdük ve kardeşimizle birlikte içerdik. Fakat siz çocuk yoksulluğunun ve çocuk yoksulluğunun derinliğinin farkında olmadığınız için bu tarz cümlelerle çocuk yoksulluğunu inkar ediyorsunuz. Fakat bu inkar Türkiye halklarının geleceğini, Türkiye'deki çocukların geleceğini etkileyen ve nesiller boyu aktarılan bir yoksulluğa, bir yoksunluğa sebep oluyor. Bunun vebali çok büyüktür. Bunun çocuklara karşı hesap verebilme ya da topluma karşı hesap verebilme gerçekliği yoktur. Bir diğer yoksulluk ise 100 yıldır kendi ana dillerinde eğitim alamayan, 100 yıldır kültürel haklarından mahrum bırakılan, 100 yıldır kök değerlerinin ne olduğu öte yana dursun, sürekli müfredatla birlikte ötekileştirilen, yok sayılan çocuklar, kendi ana dilleriyle eğitim alamayan çocuklar var. Fakat bizler bugün burada barışı Fakat bizler bugün burada barışı konuştuğumuz bu günlerde bir çocuğa hediye edilebilecek en güzel şeyin Sayın Mahinur Özdemir'in dediği gibi sadece bir aile olmadığının, bir çocuğa hediye edilebilecek en güzel şeyin barış olduğunun, özgürlük, eşitlik içerisinde olan bir yaşam olduğunun altını çizerek meclisi 105 yıl önce kuruluşunu atfettiği çocukların gerçek sorunlarına eğilmesi, çözüm yolları araştırması için bir kez daha göreve davet ediyoruz. Bizler çocuklarla birlikte barışı inşa etmek, çocuklarla birlikte eşit ve özgür bir geleceği inşa etmekten mesulüz ve sorumluyuz. Bunu yapmak için de 23 Nisan'ın çok önemli bir vesile olduğunu tekrar dile getirerek bütün meclisi, bütün toplumu barışa sahip çıkmaya, çocuklar için eşit ve özgür bir gelecek oluşturmaya davet ediyorum hepinizi.
Bugün kürsüye yalnızca bir önerge sunmak için değil, hepimizin geleceği, ülkemizin gerçek beka meselesi olan çocuklarımız ve çocuk hareketi adına konuşmak için çıktım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yalnızca milli egemenliğimizin teminat altına alındığı bir dönüm noktası değildir. Aynı zamanda çocukları birer değer olarak merkeze alan bir siyasal ve ahlaki vizyonu da temsil etmektedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu anlamlı gün hepimize ama özellikle biz meclis mebuslarına çocuklarımızın fırsat eşitliği ile hak ettikleri şekilde büyüyebilecekleri sağlıklı, refah, güvenli, eşit ve kalkınmış bir toplumsal düzeni inşa etme sorumluluğu da yüklemektedir. Yükümüz ağır, sorumluluğumuz büyük. Çocuklarla ilgili pek çok güncel sorun ve ihtiyaç yasalarla düzenlenmek üzere bizleri bekliyor. TÜİK'in 2024 yılı çocuk sağlığı ve yoksulluğu araştırmasına göre her 4 çocuktan biri günde bir kez dahi et, tavuk, balık içeren bir öğün tüketemiyor. Her 10 çocuktan biri de meyve ve sebzeye erişemiyor. Oyuncak, kitap, okul gezisi, tatil. Bunlar artık birçok çocuk için ailelerde olduğu gibi lüks ve yalnızca hayal. Bu veriler bize birer istatistiki verinin ötesinde her biri bir çocuğun hayata eksik başlaması, gelişiminin sekteye uğraması, potansiyelinin sınırlanması ve daha da kötüsü akranlarından geri kalması anlamına geliyor.
Sayın milletvekilleri, çocuk yoksulluğu sadece bir gelir eksikliği meselesi değildir. Yoksulluk gölgesinde güvensiz, tekinsiz hayatlar, ihmal ve istismar, madde ve kumar bağımlılığı, mafya ve çetelere doğru yönelen bir suça sürüklenmenin de ilk adımlarının izlerini görürüz. Üstelik bu yoksulluk çocukların yalnızca bugünkü eğitim, sağlık, barınma gibi temel ihtiyaçlardan yoksun hayatlarını değil, geleceklerini de ipotek altına alan, zincire vuran ve içinden sıyrılıp çıkmalarının neredeyse mümkün olamayacağı bir döngüyü de dehşetle gözlerimizin önüne seriyor. Bu nedenle çocukların insan onuruna yaraşır yaşamları ve gelecekleri için çocuk yoksulluğunun ve yoksunluklarının derinlemesine araştırılması amacıyla çocuk hakları, eğitim, sağlık, istihdam, dijitalleşme ve bağımlılıklar boyutlarıyla var olan tüm tablonun gerçekçi bir şekilde ortaya konulması, sorunların kök sebeplerinin tespit edilerek var olan durumun uluslararası verilerle karşılaştırılması, mevcut sosyal politika ve programların etki analizlerinin yapılması, var olanın etkisinin arttırılması ya da yeni çözüm önerilerinin geliştirilmesi, gerçekçi ve sonuç odaklı hızlı iyileşme için bakanlıklar arası eşgüdümlü çalışan etki, verimlilik, denetim odaklı sistem revizesinin sağlanması ve belki de hepsinden önemlisi bütçede çocuğun adının olması. Yeni Yol Grubu olarak Anayasanın 98. ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 104. ve 105. maddeleri gereğince meclis araştırması açılmasını huzurlarınızda arz ediyoruz. Ve yine muhalefet iktidar ayrımı olmadan çocuk siyasetten büyüktür diyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bir araya gelen ve çocuk hareketine gönülden destek veren farklı partilerden vicdanlı, merhametli tüm milletvekillerimize çocuk hareketine kattıkları değer için canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Ve Çocuk Danışma Kurulumuz adına kıymetli Meclis Başkanlığımıza ve sizlere bir teklif daha iletiyorum. Bir sonraki 23 Nisan için gelin çocukların gerçek sorun ve ihtiyaçlarını konuşan, çözüm önerileri sunan Türkiye'nin dört bir yanından gerek fiziki gerek online farklı yaşlarda çocuklarla çalışacak bir çocuk parlamentosunu hep birlikte oluşturalım. Dünyadaki pek çok parlamento Teşekkür ederim başkanım. Dünyadaki pek çok parlamentoya da örnek olalım. Dünya çocuklarına bayram hediye eden bir ülke Türkiye olarak. Bir yıllık bir hazırlık sonunda, yani seneye 23 Nisan'da çocuklardan gelecek kanun tekliflerinin yine meclis çatısı altında oluşturulacak, milletvekillerinden oluşacak bir jüriyle genel kurula taşınacağı örnek bir çalışmayı bu meclis çatısı altında hep birlikte gerçekleştirelim. Bu kutlu gün 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu ülkenin çocukları bilsinler ki bu ülkede meclis çatısı altında çocuklarımız ve gençlerimiz için çarpan kalpler var ve onlar için çalışmaya devam ediyoruz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.